Sizlere tarif ettiğim şekilde ilmek artışı yapmadan örneğimi tekrarlayarak dokuz sıra boyunca örgümü devam ettirdim. Şöyle beraber sayalım. İlmek artışı yaptığımız sıramız üzerine iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra. Bu sıramızda ilmek artışımızı tekrarlayacağız. İlk olarak yedi tane ilmeğimizi örelim. yedi tane ilmeğimizi ördükten sonra örneğimizi uygulayalım. Örneğimizi uyguladıktan sonra bakın üç tane ters ilmeğimize geldik. Burada ipimizi parmağımıza dolayıp gizli artışımızı yapalım. Ardından üç tane ters ilmeğimizi örelim. üç tane tersimizi ördükten sonra tekrar ipimizi parmağımıza dolayıp gizli artışımızı yapalım. Burada üç tane olan ters ilmeğimiz beş taneye yükselmiş oluyor. Örneğimizi uygulayalım. üç tane ters ilmeğimize geldiğimiz zaman bir tane artışımızı yapalım. üç tane ters ilmeğimizi örelim ve ilmek artışımızı tekrarlayalım. Örneğimize geldik. Örneğimizi uygulayalım. Ters ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ipimizi parmağımıza dolayıp gizli artışımızı yapalım. üç tane ilmeğimizi ters olarak örelim. Ardından tekrar ilmek artışımızı yapalım. Artış sıramız bu şekilde. Örneğimizi uyguluyoruz. Ters ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ipimizi parmağımıza dolayıp gizli artışımızı yapıyoruz. Ardından üç tane ters ilmeğimizi örüyoruz ve ilmek artışımızı tekrarlıyoruz. Bu ilmek artışımız üç ilmeğin sağında solunda yapılarak devam edecek hanımlar sıra sonuna kadar. Arka yüz sıramızda ne yapacağız? Örnek ilmeklerimizi ters, ara kısımda bulunan ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Şimdiye kadar üç tane ilmeğimiz vardı. Bu artış sıramızdan sonra beş tane ilmeğimiz oluşuyor. beş tane düz olarak öreceğiz arka yüz sıramızda. Ve artış sıramızın üzerine dokuz sıra boyunca örneğimizi tekrarlayarak devam edeceğiz.
dokuz sıramızı tamamladıktan sonra ilmek artışımızı tekrarlayacağız. Bir dahaki ilmek artışı işlemimiz nasıl olacak? Sıramızın başındaki yedi tane ilmeğimizi öreceğiz. Tabi bakın e, burada artışımızı yaptık. dokuz sıra sonrasını tarif ediyorum hanımlar. yedi tane ilmeğimizi öreceğiz. Ardından örneğimizi uygulayacağız. Örneğimizi uyguladıktan sonra ters ilmeklerimize geçiş yapmadan ilmek artışımızı yapacağız. Ara kısımda beş tane ters ilmeğimizi öreceğiz. beş tane tersimizden sonra tekrar ilmek artışımızı yapacağız ve örnek uygulaması. Örnek uygulamamızı yaptıktan sonra ilmek artışı, beş ters ilmek artışı örneğimiz. Bir dahaki artış sıramız da bu şekilde olacak. Tarif ettiğim şekilde ilmek artışlarımızı yapalım. Şöyle sizlere tarif ettiğim şekilde ilmek artışlarımızı yaptıktan sonra dokuz sıra boyunca ilmek artışı yapmadan örneğimi tekrarlayarak örgümü devam ettirdim. onuncu sırada ilmek artışı işlemimi tekrarladım. Ara kısımda bulunan beş tane ilmeğimiz yedi tane ilmeğe yükselmiş oldu hanımlar. Artış işlemimi yaptıktan sonra üzerine üç sıra daha örgümü devam ettirdim ve roba kısmımız tamamlanmış oldu. Şu anda şişimizin üzerinde iki yüz yirmi yedi tane ilmeğimiz mevcut. Bu sıramızda roba ayrımlarımızı hazırlayıp kol evi ilmeklerimizi haroşa örgüye çevireceğiz. Ben şöyle roba ayrımlarımı da hazırladım. Hemen sizlere de tarif edeyim arkadaşlar. Ön beden kısmımız için otuz iki tane ilmeğimizi ayıralım. Şöyle otuz ikinci ve otuz üçüncü ilmeğin arasına bir tane ayracımızı takalım. Kol evimiz için elli üç tane ilmeğimizi bırakalım. elli üçüncü ve elli dördüncü ilmeğin arasına ayracımızı takalım. Arka bedenimiz için de elli yedi tane ilmeğimizi ayıralım. elli yedi ve elli sekizinci ilmeğin arasına ayracımızı takalım. İkinci kol evimiz için tekrar elli üç tane ilmeğimiz. Diğer ön beden parçamız için de otuz iki tane ilmeğimiz. Şimdi örneğimizi uygulayarak kol evi ilmeklerimize doğru gelelim. Yani otuz iki tane ilmeğimizi örelim. Örneğimi uygulayarak otuz iki tane ilmeğimi ördüm. Burada ayracımızı aktaralım ve ilmeklerimizi düz olarak örelim. Kol evi için ayırmış olduğumuz elli üç tane ilmeğimizi örnek uygulamadan tüm ilmekleri düz olarak örüp devam edelim.
Şöyle elli üç tane ilmeğimi düz örerek geldim. Şimdi ayracımızı şişimize aktaralım. Arka beden ilmeklerimizdeyiz. İpimizi ön kısma alalım. Ters olan ilmeklerimizi ters olarak örelim. Ardından örneğimizi uygulayalım. Ön beden ve arka beden ilmeklerimizde örneğimizi uygulamaya devam edeceğiz. Sadece kol evi ilmeklerimizi haroşa örgüye çeviriyoruz. Şimdi örneğimizi uygulayarak diğer kol kısım ilmeklerimize doğru devam edelim. Şöyle arka beden için ayırdığımız elli yedi tane ilmeğimde örneğimi uygulayarak geldim. Şimdi kol evi ilmeklerimizdeyiz. İpimizin yönünü değiştirelim. Ardından ilmeklerimizi düz örmeye başlayalım. Kol evi için ayırdığımız elli üç tane ilmeğimizi düz örüp devam edelim. Ön beden ilmeklerimize doğru. Kol kısım ilmeklerimi düz örerek geldim. Ayracımı aktardım. Şimdi ön beden ilmeklerimizdeyiz. İpimizin yönünü değiştirelim. Ters olan ilmeklerimizi ters, örnek ilmeklerimizde de örneğimizi uygulayarak sıramızı tamamlayalım. Arka yüz sıramızda örnek kısımlarında örneğimizi uygulayacağız. Kol evi ilmeklerimizde arka yüzleri düz olarak örülecek hanımlar. Tarif ettiğim şekilde arka yüz sıramızı tamamlayalım. Sizlere tarif ettiğim şekilde ön yüz sıramı tamamladım. Arka yüz sıramda da ön ve arka beden ilmeklerimde örnek uygulamamı yaparak devam ettim. Kol kısım ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Şöyle göstereyim. İkinci kol kısım ilmeklerimiz, diğer ön beden ilmeklerimiz. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Ee, örmüş olduğumuz iki sıramızı tekrarlayacağız hanımlar. Herhangi bir farklılık yok. Tekrar ön beden ve arka beden ilmeklerimizde örnek uygulamamızı yapacağız. Kol kısım ilmeklerimizde düz olarak örüp geçiş yapacağız. Arka yüz sıramızda yine aynı şekilde kol kısım ilmeklerimiz düz, Ön ve arka beden ilmeklerimizde örnek uygulaması. Tarif ettiğim şekilde iki sıramızı örüp gelelim. Kol kesimlerimize beraber geçiş yapalım. Sizlere tarif ettiğim şekilde iki sıramı ördüm. Şimdi kol evi ilmeklerimizi kapatacağız. Öncesinde otuz iki tane ilmeğimizi örüp kol evi ilmeklerimize gelelim. otuz iki tane ilmeğimi örneğimi uygulayarak ördüm. Şu anda kol evi ilmeklerimdeyim. Burada ayracımızı çıkaralım. Elimize, ipimize yatkın bir tığ alalım hanımlar. Tığın numarası önemli değil. Önemli olan elinize ve ipinize yatkın olması. Şöyle kol evi ilmeklerimizin ilk iki tanesini bir olarak alalım. İçerisinden çıkan ilmeği şişimize takıp tekrar iki tane ilmeği bir olarak alalım. İkinci kesimimiz oldu. İşlemimizi tekrarlayalım. Üçüncü kesimimiz. Üçüncü kesimimizi yaptıktan sonra dört tane zincirimizi çekelim. dört tane zincirimizi çektikten sonra sonuncu kesimimizin içerisine giriş yaparak, bakın şöyle iki tane ilmeğimizin içerisine giriş yaparak ilmeğimizi çıkaralım. Tığımızın üzerinde iki tane ilmeğimiz var. Tek seferde kapatalım. Ardından çıkan ilmeğimizi şişimizin üzerine takıp iki tane ilmeği bir olarak alalım. Kesimimizi yapalım. bir, aynı işlemi yapıyoruz. iki, aynı işlemi yapıyoruz. üç. üç tane ard arda kesim işlemimizi yaptıktan sonra dört tane zincirimizi çekelim. dört zincirimizi çektikten sonra sonuncu kesim işlemimizin içerisine giriş yapalım. İlmeğimizi çıkaralım. Tığımızın üzerinde iki ilmeğimiz var. Tek seferde kapatalım. Tekrar ilmeğimizi şişimize takıp iki ilmeğimizi bir olarak alıp kesimimizi yapalım. bir, iki, üç. üç kesim, ardından dört zincir, sonuncu kesim işlemimizin içerisine giriş yaparak ilmeğimizi çıkaralım. iki ilmeğimizi tek seferde kapatalım. İşlemimizi tekrarlıyoruz. bir, iki, üç kesim, bir, iki, üç, dört zincir. Sonuncu kesim işlemimizin içerisine giriş yaparak bir ilmeğimizi çıkaralım. Ardından iki ilmeğimizi tek seferde kapatalım. İşlemimizi tekrarlıyoruz.
bir, iki, üç. Ardından bir, iki, üç, dört zincir. Sonuncu kesim işlemimizin içerisine giriş yaparak ilmeğimizi çıkaralım. İki ilmeğimizi tek seferde kapatalım. Çıkan ilmeği şişimize takıp iki ilmek bir olarak alıp kesimimizi yapalım. bir, iki, üç. Üçüncü kesim işlemimizden sonra bir, iki, üç, dört zincir. Sonuncu kesim işlemimizin içerisine giriş yapıyoruz. Dikkat edelim, iki tane ilmeğin içerisine giriş yapıyoruz hanımlar. Ardından iki ilmeğimizi tek seferde kapatalım. Ve işlemimizi tekrarlıyoruz. bir, iki, üç kesim ardarda bir, iki, üç, dört zincir. Sonuncu kesim yaptığımız ilmeğimizin içerisine giriş yaptık. Burada bir tane ilmeğin içerisine tek giriş yaparsanız hoş bir görüntü oluşmuyor hanımlar. Onun için iki tane ilmeğinizin içerisine giriş yapın. Çıkan ilmeğimiz ikisini tek seferde kapattık. Bu şekilde işlemimizi tekrarlayarak kol evi ilmeklerimizi kapatmaya devam edelim hanımlar. Bakın çok güzel bir görüntümüz oluşuyor. üç ilmek kapatıyoruz. Üçüncü kesimimizi yaptıktan sonra dört zincir çekip sonuncu ilmeğimizin kesim ilmeğimizin içerisine giriş yapıyoruz. Oldukça basit. İşlemimizi tekrarlayarak kol evi ilmeklerimizi kapatalım. Şöyle işlemimi tekrarlayarak kol evi ilmeklerimi kapattım. Burada ayracımızı çıkaralım. Bakın kol evi ilmeklerimizden bir tane ilmeğimiz kaldı. Bu ilmeğimizi şişimizin üzerine alıp arka beden ilmeklerimizin ilkiyle bir olarak örelim. Ve ilmeğimizi şişimizin üzerine takalım. Arka bedenden ilmek eksilmemiz olmadı hanımlar. Burada bir tane ilmeğimiz vardı. Onunla beraber ördük. Şimdi arka beden ilmeklerimizi örneğimizi uygulayarak örelim. İkinci kol evi ilmeklerimize varıncaya kadar. Şöyle örneğimi uygulayarak arka beden ilmeklerimi örerek kol evine doğru geldim. Şimdi bu birinci kol kısmında yapmış olduğumuz işlemin aynısını uygulayacağız. Sadece sıra başını göstereceğim hanımlar. Kol evi ilmeklerimizin ilk iki tanesini bir olarak örüp birinci kesimimizi yapalım. Çıkan ilmeği şişimize takıp tekrar iki ilmeğimizi bir olarak alalım. İkinci kesimimiz oldu.
Aynı işlemi yaparak üçüncü kesim işlemimizi yaptık. Üçüncü kesimimizi yaptıktan sonra dört tane zincirimizi çekiyoruz. dört zincirimizi çektikten sonra sonuncu kapattığımız ilmeğin içerisine giriş yaparak ilmeğimizi çıkaralım. Tığımızın üzerinde iki tane ilmeğimiz var. Tek seferde kapatalım. Tekrar işlemimizi yapalım. üç defa ilmek eksiltmemizi, yani ilmek kesimimizi yaptık. dört zincir. Sonuncu kesim işleminin içerisine giriş yaparak ilmeğimizi çıkardık ve iki ilmeğimizi tek seferde kapattık. Bu şekilde işlemimizi tekrarlayarak ikinci kol evi ilmeklerimizi kapatalım hanımlar. Burada örgümüze beraber devam edelim. Şöyle işlemimi tekrarlayarak ilmeklerimi kapattım. Şimdi ön beden ilmeklerime doğru geldim. Kol kısmından bir tane ilmeğimiz kaldı. Şöyle ön beden ilmeklerimizle beraber şöyle ilk ilmeğimizle beraber bir olarak örelim. Ve kol evi ilmeklerimiz kapanmış oldu. Şimdi ön beden ilmeklerimizle örneğimizi uygulayarak sıramızı tamamlayalım. Şöyle ön beden ilmeklerimde örneğimi uygulayarak sıramı tamamladım. Şöyle kol evi ilmeklerimizi kapattık hanımlar. Beden kısımlarımızı birleştireceğiz arka yüz sıramızda. Şimdi ilmeklerimizi örüp kol altına doğru gelelim. Şöyle kol altına doğru ilmeklerimi örerek geldim. Burada örneğimizi uyguladıktan sonra bir tane gizli artışımızı yapalım. Ardından iki tane ilmeğimizi düz olarak örelim. İki tane ilmeğimizi düz olarak ördükten sonra tekrar bir gizli artışımızı yapalım. Ardından arka beden ilmeklerimizin iki tanesini düz olarak örelim ve bir tane daha gizli artışımızı yapalım. Burada bu ilmekleri niye arttırdık? Hemen tarif edeyim hanımlar. Şimdi bu örneğimizin kenarında iki tane ilmeğimiz var.
Aynı şekilde ön beden kısmımızda da örneğimizin yan kısmında iki tane ilmeğimiz var. Burada bu ilmekler birleştiği zaman ara kısımda dört tane ilmek olacak. Bu bizim örneğimizin bozuk görünmesini sağlayacak hanımlar. Bakın burada normalde yedi tane ilmeğimiz var. Burada dört. Ne yaptık burada? üç tane gizli artış yaptık. dört tane olan ilmeğimizi yedi taneye yükselttik. Şimdi eşit şekilde devam edeceğiz. Burada gizli artışımızı yaptıktan sonra örneğimizi uygulayarak ikinci kol evine doğru devam edelim. Yani kol altına. Şöyle arka beden ilmeklerimi örerek geldim. Kol altına doğru. Burada örneğimizi uyguladıktan sonra bir tane gizli artışımızı yapalım. Birinci kol altında yaptığımız gibi. Ardından iki tane ilmeğimizi düz olarak örelim ve ilmek artışımızı tekrarlayalım. Ön beden ilmeklerimize geçiyoruz. İki tane ilmeğimizi düz olarak örelim ve ilmek artışımızı tekrarlayalım. Burada da yedi tane ilmeğimiz oluştu. İki tane örneğimizin arasında. Şimdi örneğimizi tekrarlayarak sıramızı tamamlayalım. Arka yüz sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda sonuncu kez ilmek artışları yapacağız. Kenar kısımdaki yedi tane ilmeğimizi örelim. Örneğimizi tekrarlayalım. Örneğimizi yaptıktan sonra bakın yedi tane ters olan ilmeğimiz var. Ters ilmeklerimizi örmeye geçmeden önce gizli artışımızı yapalım. Ardından yedi tane ters ilmeğimizi örelim. yedi tane tersimizi ördükten sonra ilmek artışımızı yapalım. Örneğimizi örelim. Ters ilmeklerimize geldik. İlmek artışımızı yapalım. yedi tane ters ilmeğimizi örelim ve ilmek artışımızı yapalım. Her bir örneğimizin arasında dokuz tane ilmeğimiz olacak.
Buradan sonrasında ben artış yapmayacağım hanımlar. Yeleğinizin alt kısmını daha bol geniş istiyorsanız ilmek artışlarınızı tekrarlayabilirsiniz. Benim için ara kısımda dokuz tane ilmek yeterli olacaktır. Bu sıramızda ilmek artışlarımızı yaparak devam edelim. Örneğimizi aynı şekilde devam ettireceğiz. Herhangi bir farklılık yapmadan. Yeleğimiz istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar. Şöyle yedi tane tersimizi ördük. İlmek artışımızı tekrarladık. Tarif ettiğim şekilde yeleğimizi örelim. Sizlere tarif ettiğim şekilde örneklerimin arasında dokuz tane ters ilmekte sabit kalarak yeleğimi gerekli uzunluğa gelinceye kadar ördüm. Yaka kısmından etek ucuna kadar toplamda kaç defa örnek uygulaması yaptık beraber sayalım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört defa örnek uygulaması yapmış olduk hanımlar. Sizlere bu ölçü miktarı kısa geliyorsa biraz daha örmeye devam edebilirsiniz. Bu sıramızda tüm ilmeklerimizi düz örgüye çevireceğiz. Kol kısmında yapmış olduğumuz gibi. Tüm ilmeklerinizi düz örgüye çevireceğiniz zaman dikkat edin hanımlar. Örneğinizi tamamlamış olun. Şimdi tüm ilmeklerimizi düz örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Tüm ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamladım. Dönüşümü aldım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Tekrar tüm ilmeklerimizi düz örerek devam edelim. Tüm ilmeklerimi düz örerek arka yüz sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bakın bir diş haroşa sırası oluşturmuş olduk hanımlar. Şimdi iki sıra daha örgümüzü örelim. Bir diş daha haroşa sırası elde edelim. Ardından ilmeklerimizi kapatalım. İki sıramı örerek bir diş daha haroşa sıramı oluşturdum. Şimdi ilmeklerimizi kapatalım. İlmeklerimizi kol kısmında yapmış olduğumuz gibi yapacağız. İlk olarak ard arda üç defa kesim yapacağız. Şöyle bir, iki, üç. üç tane kesimimizi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekip sonuncu kesim işlemimizin içerisine giriş yaparak ilmeğimizi çıkaralım. İkisini tek seferde kapatalım. Kol evinde yaptığımız gibi herhangi bir farklılık yok. Sadece başlangıcını göstermek istedim hanımlar. Şöyle bir, iki, üç. İşlemimizi tekrarlıyoruz. dört zincir. Sonuncu kesim işlemimizin içerisine giriş yaparak ilmeğimizi çıkaralım. iki ilmeğimizi tek seferde kapatalım. Ardından bir, iki, üç defa kesim işlemimizi yapalım ve işlemimizi tekrarlayalım. Bu şekilde ilmeklerimizi kapatarak devam edelim sıra sonuna kadar. Şöyle işlemimi tekrarlayarak sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi kapattım. Sonda kalan bir tane ilmeğimi de iki üç tane zincir çekerek örgümün iç kısmına doğru sabitledim. Ardından ipimi kesip örgümün içerisinde yürüttüm hanımlar. Düğmelerimi de iliklerimin tam karşısına denk gelecek şekilde diktim ve yeleğimizi tamamlamış olduk. Bu dakikaya kadar beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirdiğiniz zaman bundan sonra yayınlayacağım videolardan ilk olarak sizler haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Bir dahaki videolarımda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.